Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi Ö S Y M'nin veya denemelerin veya soru bankalarının sorduğu klasik soru tarzının biraz daha değiştirilmiş, güzelleştirilmiş halinden şimdi size bahsedelim. İlk önce bu soru, daha doğrusu bu dersler tek soru tüm konu olduğu için biraz ne yapalım, hatırlamayanlara kenarda özellikleri hatırlatalım. Şimdi ilk önce bu soru tarzı şunu ifade ediyor. Şundan alışık olmamız lazım. Ben buraya kendim kafamdan bir tane soru yazayım. Sinüs x artı, geri gel evladım, kök üç çarpı kosinüs x. Neye eşit olsun? ikiye eşit olsun. Mesela bunun çözüm kümesi sorulsun bana. Nerede sorulsun? sıfır ile iki pi arasında. Yani sıfır ile üç yüz altmış arasında sorulsun. Şimdi biz bu soru tarzı ile ilgili ne biliyoruz arkadaş? Eğer şurası kök üç veya kök üç bölü üç ise bu katsayı sinüste de olabilirdi. Bunlar neyin değerleriydi? Tanjantın. Tanjantın özel değerleri. Ezbere bilecektim. Bu kök üç tanjantın hangi değeridir? altmış. E ben tanjantın da nasıl yazıldığını biliyorum. Sinüs altmış bölü kosinüs altmış. Şimdi bak geldim yerine yazdım. O zaman burası bana sinüs x artı sinüs altmış bölü kosinüs altmış çarpı kosinüs x geldi. Neye eşit? ikiye. E, rasyonel sayı toplama işlemi, paydalar farklı, payda eşit diyorum. O zaman hemen dedim ki şurayı kosinüs altmış ile çarpayım bölü alt tarafı da kosinüs altmış ile çarpayım, paydaları eşitleyeyim. E baktım ki bunların payına, üst katına sin kos sin kos. Bu bana neyi veriyordu? Sinüsün toplam formülünü. Onu da şurada hemen hatırlatalım. Sinüs A artı B neydi? Sinüs A çarpı kosinüs B artı açılar yer değiştiriyordu. Kosinüs A çarpı sinüs B. Şimdi buradan hareketle benim tap teknoloji devreye gir. Hop, göster oğlum şurayı. Bak sin kos sin kos. Demek ki üst kat ne geldi? Sinüsün toplam formülü. Yani üst tarafım benim için sinüs x artı altmış oldu. Bölü alt tarafım ne? Kosinüs altmış. Bak bu neye eşitti? ikiye. Geldim içler dışlar çarpımı yaptım. O zaman dedim ki sinüs x artı altmış oldu mu bana iki çarpı kosinüs altmış. E kosinüs altmış özel değer. Özel değer ezbere bilinecek. otuz altmış kırk beşler ezbere bilinecek. Hatta sıfır doksan yüz seksen iki yüz yetmiş üç yüz altmışlar da ezbere bilinecek. Kosinüs altmışı biliyorum, bir bölü iki yazdım. Bak buradan sonucum ne geldi? bir. Ama ben trigonometrik denklem çözerken ne yapıyordum? Sağ tarafla sol tarafın marka modellerini aynı yapıyordum. Yani benim bu biri neye çevirmem lazım? Sinüse. E birinde ne olduğunu biliyorum ben. Özel değer sinüs doksan. Bak burayla buranın marka modelini ne yaptım? Aynı yaptım.
O zaman hemen sinüsü hatırlatalım. Eğer sinüs x sinüs alfa gibi bir değere eşitse bunun çözüm kümesi neydi? X eşittir alfa artı üç yüz altmış k idi ya da x eşittir yüz seksen eksi alfa artı üç yüz altmış k idi. Tabi bu k ne? Elemanı tam sayı. İstediğimiz tam sayıları veriyorduk. Neye göre değişiyordu? Bizden istediği çözüm aralığına göre. O zaman şimdi biz dönelim sorumuza. Sorumuz bizim en sonda şöyle oluştu mu? Kırmızıyla altını çizdiklerim. Sinüs x artı altmış eşit oldu mu bana sinüs doksana? O zaman her iki taraf aynı. Ben şu sistemi yapabilirim burada. O zaman diyorum ki x artı altmış neye eşittir? doksan artı üç yüz altmış k ya da x artı altmış neye eşittir? yüz seksen eksi doksan, a şuraya sığdıralım, artı üç yüz altmış k. Yani normalde çoğu zaman sinüsün iki tane çözüm aralığı gelir ama bunda bir tane geldi. Neden? Burada yüz seksen eksi doksan da doksan yapacak. O yüzden sadece ne yapıyorum? Bunu çözüyorum. Attım alt altmışı diğer tarafa. X eşittir otuz artı ne oldu bana? üç yüz altmış K. K'ya değer veriyorum. K'ya sıfır versem otuz gelir. K'ya bir versem ne yapar? üç yüz doksan. E şu sorunun başlangıcında verilen aralığı ne yapar? Aşar. O zaman bunun bir tane çözüm kümesi var. O da x nedir? otuz. Şimdi x'e otuzu verdik. Dur bakalım sa- sağlar mı? Bir deneyeyim mi la, sağlar mı? Sağlar. Neden? Sinüs otuz bir bölü iki, kosinüs otuz kök üç bölü iki. Bak hatta yazayım. bir bölü iki kök üç, kosinüs otuzda kök üç bölü iki. Ne yapar? Kök üç ile kök üçü çarp üç olsun. dört bölü ikiden ne gelsin yanıtım? iki. Şimdi dönelim sorumuza. Şimdi sorumuza başlarken şurası doksan eksi x. Bu en temel özellik. Biz trigonometride şunları biliyoruz. Eğer sinüsle kosinüs birbirini doksan dereceye tamamlıyorlarsa bunların değerleri birbirine eşittir. Birbirlerinin yerine yazabiliriz. Mesela sinüs yetmiş yerine kosinüs yirmi yazmak gibi. O zaman diyorum ki doksan eksi x'i ne doksana tamamlar? X. O zaman ben sinüs doksan eksi x yerine kosinüs x yazabilirim. Soru o zaman şuna dönüşür. Sinüs x eksi kosinüs x kök iki çarpı kosinüs yüz kırk beş. Şimdi burada da bölge dönüşümü yapalım. Biz trigonometride büyük açıları genelde birinci bölgeye taşırız. Taşıyalım birinci bölgeye. Birinci bölgeye taşırken ya doksan ya yüz seksen ya iki yüz yetmiş ya üç yüz altmış kullanırız. yüz kırk beş olduğu için ne kullanalım? doksan kullanalım. O zaman bu olsun mu bana kosinüs doksan artı elli beş.
Şimdi devam edeceğim buradan. Hatta şu doksan artı elli beşi aradan çıkaralım. Arkadaş doksan ne yapıyordu? İsim değiştiriyordu. O zaman bu oldu mu bana sinüs elli beş? Şimdi sonrası neye bakıyorduk? İşarete. yüz kırk beş kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksi. O yüzden bu oldu bana eksi. Bak şöyle dursun. Şimdi bak bu sorunun kırılma noktası zaten şurası. Şu kök iki var ya. Ben bu kök ikiyi kurtar, kök ikiyi sağ taraftan kurtaracağım. O zaman bu kök ikiyi diğer tarafa bölü olarak atıyorum. Ya da diğer taraflara bir bölü kök iki çarpım durumunda atıyorum ki çarpım durumunda atayım daha güzel gözüksün. Çarpım durumunda attım. O zaman burası bana bir bölü kök iki sinüs x oldu. Eksi burası bir bölü kök iki çarpı ne geldi bana? Kosinüs x. Bak şu an sorun bu hale dönüştü. Şimdi bak şu formata geldim. Ama bak şimdi bu sefer formatta kök üç ya da kök üç bölü üç yani tanjantın değerleri yok. Ne var? bir bölü kök iki. Neyin değerleriydi bunlar? Sinüsün veya kosinüsün. İkisi de aynı değer değil mi? Kaç? kırk beş. Hangisinden yazalım o zaman yerine? Sinüs kırk beş mi yazsam, kosinüs kırk beş mi yazsam? Bak kosinüs yazsam kos sin eksi kos kos olur. Bir açılım yakalayamam. O yüzden ben bunun yerine bir bölü kök iki yerine sinüs kırk beş yazıyorum. O zaman şöyle olur mu bana? Sinüs kırk beş çarpı sinüs x eksi kosinüs kırk beş çarpı kosinüs x geldi. Ne eşit? Eksi sinüs elli beşe. Şimdi buradan da benim şunu hatırlıyor olmam lazım. Hemen bunu da şu araya sıkıştıralım. Kosinüsün toplam formülü. Kosinüs açılımında aradaki işaretinin zıttı olacak şekilde çalışıyordu. Yani aradaki işlem artıysa açılımda arada eksi oluyordu. Kosinüs kos kos sin sindir. Yani kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı nedir bana? Sinüs B. Bak şunu da hatırladım. Gelip bakıyorum ki benim bu ifadem buna çok benziyor. Ama işaretlerin neleri değişik, yerleri değişik. O zaman diyorum ki denklemin her iki tarafını eksiyle çarpayım. Geldim denklemin her iki tarafını eksiyle çarptım. Bu oldu mu bana kosinüs kırk beş kosinüs x eksi sinüs kırk beş sinüs x eşittir sinüs elli beş. Aa bak burası bana şu etrafını çevirdiğim şuradaki toplamdan geldi mi? Geldi. O zaman diyorum ki kosinüs kırk beş artı x eşittir. Şimdi sağ taraf bu sefer sinüs. Neydi denklem çözerken? Marka modelleri benim ne yapmam lazımdı? Aynı yapmam lazım. O zaman sinüs elli beş yerine ne yazıyorum ben? doksana tamamlıyorum kosinüs. Olsun mu o zaman bu bana kosinüs otuz beş? O zaman yine gidelim. Biliyorsunuz tek soru tüm konuya. Özelliklerin hepsini hatırlatalım. Normalde konu anlatım videomuz var dokuz buçuk saat. İzlemeye üşenenler için buraya ara ara özellikleri sıkıştıralım.
Şimdi şunun eşleneği yani benzeri. Eğer kosinüs x kosinüs alfa eşitse kosinüsün de iki tane çözümü vardı. Bunlardan birincisi x eşittir alfa artı üç yüz altmış k'dır ya da x eşittir eksi alfa artı üç yüz altmış k'dır. Şimdi yazalım. Her iki taraf kosinüs ya. kırk beş artı x neye eşittir o zaman? otuz beş artı üç yüz altmış k ya da çek çizgiyi kırk beş artı x neye eşittir? Eksilisine değil mi bu açının? Eksi otuz beş artı üç yüz altmış k. Şimdi çözelim. Attım bu tarafa. X eşittir ne geldi bana? Eksi on artı üç yüz altmış k. Şimdi soru benden ne istemiş? Arkadaş senin bulacağın iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında olsun. bir pi yüz seksen dereceydi değil mi? O zaman bak ben buradan gelsem K'ya sıfır versem eksi on gelir olmaz. K'ya bir versem üç yüz altmış eksi ondan burası olur mu bana? üç yüz elli. O zaman benim ilk değerim de üç yüz elli. K'ya bir tane daha versem iki versem yedi yüz yirmi eksi ondan yedi yüz on yapar, aralığımı aşar. O zaman buradan üç yüz elliyi yakaladım. Şimdi sıra gelsin buraya. Attım bunu bu tarafa. X eşittir ne yaptı? Eksi seksen artı üç yüz altmış K. Bak yine sıfır versem eksili gelir. Ama K'ya bir versem üç yüz altmış eksi seksenden ne gelir bana? iki yüz seksen. K'ya iki versem yine ne yapar? üç yüz altmışı aşar. Bak ben iki kökümü buldum. Bunlardan birisi üç yüz elli, birisi iki yüz seksen. Toplarsam beş yüz, altı yüz otuz. Yani x'in alabileceği değerlerin toplamı açı olarak altı yüz otuz. Şimdi şıklardan hangisi altı yüz otuz bakalım. Pi yüz seksendi. doksan çarpı üçten burası iki yüz yetmiş. E burası üç yüz altmış. E burası dört yüz elli. Burası ne? iki yüz yok beş yüz kırk ula. dokuz, doksan çarpı yediden burası da ne? altı yüz otuz. Bak bence gayet güzel. Normal standarttaki soruları ne yapmış? Değiştirmişler. Biraz videoda uzadı ama bu trigonometriden her sene dört soru kesin geliyor. Değişik tarzlarını öğretelim. Şimdi size ben kendim kafamdan doğaçlama üç tane soru yazacağım. Basitten zora doğru gidecek. Birincisi çok standart bilinir, ikincisi az bilinir, üçüncüsü çok çok az bilinir. Video biraz uzayacak ama matematik öğrenmek için biraz vakit harcamak lazım. Şimdi sorulardan birincisi. A sayısı şöyle olsun. beş çarpı sinüs x artı altı çarpı kosinüs y olsun. Şimdi soru bana buradan A'nın max ve A'nın min değerini sorsun.
Şimdi ben kural olarak ne biliyorum? Sinüsün açısı ne olursa olsun sinüs bir ile eksi birin arasına çıkamaz. Aynı şey ne için geçerli? Kosinüs için. Hatta alfa yazayım, sorudakilerle karışmasın. birin üstüne çıkamaz, eksi birin altına inemez. Şimdi o zaman ben bu A ifadesinin maksimum olmasını istiyorsam beş çarpı sinüsü maksimum seçerim bir artı altı çarpı kosinüsü maksimum seçerim bir. Buradan ne gelir bana? on bir. Veyahut ben A'nın bu max mıydı? Bu max'tı. Amin. Şimdi küçük olmasını istiyorum. Bu sefer de küçük seçeceğim. beş çarpı sinüs en az eksi birdir. Artı altı çarpı kosinüs en az eksi birdir. Bak buradan da ne yakalarım? Eksi on bir. Şimdi burada sinüsle kosinüsleri birbirinden bağımsız seçiyorum. Sebebi birinin açısı x, birinin açısı y. Ama geldi ki adamın biri size şöyle bir soru sordu. A eşittir beş tane sinüs x artı on iki tane kosinüs x. Şimdi bak bu sefer sinüs x'i bir seçsen sinüsü bir yapan kosinüsü sıfır yapar. Biri diğerini etkiliyor. Eğer bunların açıları aynıysa bir yeri, biri diğerini etkiliyorsa bunu bulmanın yöntemi şu. Yine konu anlatımında var ama ben bu araya sıkıştırayım. A çarpı sinüs x artı B çarpı kosinüs x'li bir ifadenin ben maksimum olmasını istiyorsam karekök içerisinde A kare artı B kare yapıyorum. Bunun çıkarılımı eski türev yöntemiyle var ama müfredatta olmadığı için siz şimdi bunu kural olarak bilin. Bunun minimum değeri de nedir? Eksi A kare artı B kare. Yani biri diğerinin nesidir? Eksilisidir. O zaman soruya dönelim. Ben A'nın maksimum olmasını istiyorum. Karekök içerisinde sinüsün katsayısı ne? beş. beşin karesi artı on ikinin karesi. beş, on iki, on üç üçgeninden ne gelir? on üç. Ben A'nın minimum olmasını istiyorsam A'nın nesi? Eksilisi. Yani beşin karesi artı on ikinin karesi. Bu da yüz altmış dokuz, on üç diye çıksa ne gelir? on üç. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsü bak şimdi ben doğaçlama yazayım bir tane size. Ne gelsin ne olsun alt. Dur bakayım ne yapıyorduk? Öyle öyle yapacağız. O zaman şöyle getireyim. dokuz çarpı tanjant x artı dört çarpı kotanjant x olsun. Ve x elemanıdır sıfır ile pi bölü iki aralığı. Yani birinci bölgede olsun. Çünkü bu benim yazacağım özellik pozitif sayılarda geçerli. Negatif sayılarda çalışmaz. Şimdi soruyu çözmeden önce bak şimdi tanjant ve kotanjantın bir aralık sınırlaması yok. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bunların tamamı değer alır. Bu soru bana A sayısının minimum değerini soruyor olsun. Tamam mıyız?
Şimdi bunun için bak bu çok seçici bir sorudur. Yani sorulsa büyük ihtimal ilk bindekiler yapar veya şu kuralı unutmayıp aklının kenarına yazmış olanlar yapar. Şimdi aritmetik ortalama dediğimiz bizim bir ortalamamız var. Neydi? Verilen ifadeleri topluyordum. Nokta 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 x n'e kadar gitsin. Adet sayısına bölüyordum. Bu aritmetik ortalamaydı. Bir tane de benim geometrik ortalamam vardı. Bunda da verilenleri çarpıyordum. Nokta nokta çarpıyordum. Adet sayısını geliyordum kökün derecesine yazıyordum. Şimdi bunların arasında da şöyle bir bağıntı vardı. Aritmetik ortalama her zaman geometrik ortalamaya eşittir ya da geometrik ortalamadan daha büyüktür. O zaman şimdi biz bunu gelelim sorumuza uyarlayalım. Şimdi biz o zaman soruda şu dokuz çarpı tanjant x'i x bir gibi düşünelim. dört çarpı kotanjant x'i de x iki gibi düşünelim. O zaman şöyle midir benim ifadem? x bir artı x iki bölü iki bunların aritmetik ortalaması büyük eşittir karekök içerisinde bunların çarpımı. Tabii kökün iki tane oldu. Kökün derecesi iki. iki olduğu zaman yazılmaz biliyorsunuz. O zaman bak harfleri gelelim yerine yazalım. Daha doğrusu harflerin gerçek değerlerini, saklanmış kimliklerini yerine yazalım. O zaman olur mu bana dokuz tane tanjant x artı dört tane kotanjant x bölü iki büyük eşittir karekök içerisinde. Bak bunları çarpıyorum. dokuz ile dördü çarptım otuz altı. Çarpı tanjantla kotanjantı çarptım. Burada da trigonometri devreye giriyor. Tanjantla kotanjantın çarpımı neydi? bir. Bak zaten amaç burada tanjant çarpı kotanjantı yakalamak. E oldu mu burası bana bir? otuz altı çarpı birden otuz altı dışarı ne diye çıktı o zaman? altı. Yani dokuz tane tanjant x artı dört tane kotanjant x içler dışlar çarpımı yaparsam bu altı diye çıktı ya, büyük eşit on iki oldu. Yani arkadaş bu benim verilen ifadem ya on ikiye eşittir ya da on ikiden nedir? Daha büyüktür. O yüzden bunun alabileceği A sayısının alabileceği minimum değer nedir? Bana on iki. Bak bu sorulursa çok çok fazla kişiyi eler. Burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İşte beğenip yorum yapar, abone olursanız da seviniriz. Kendinize bir daha iyi bakın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.